Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rus barış gücü, Karabağ talan ediyor. Rus barış gücünün Karabağ'daki servetleri talan ettiğini söyleyen Agil Alesker, eylemcilerin Laçın koridorunu kapatması ile ilgili Ermeni tarafının iddiaları da yalandan başka bir şey değil dedi. Rus barış gücü tarafsız değil. Rus barış gücünün bu konuda tarafsız davranmadığı belirten Alesker, şöyle devam etti: Ermenilerin yasa dışı faaliyetlerini göz yumarak Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan liderleri tarafından imzalanan üçlü bildiriyi ihlal eden Rus barış gücü, nedense Azerbaycanlıların kendi topraklarına girmelerine izin vermiyor. Şuşa kendi yolunda barikatlar kuran barış gücü, protestocuların hiçbir çağrısına yanıt vermiyor, komutan Volkov ise yan çiziyor. Karabağ'daki doğal servetleri Rusya'ya kaçırıyorlar. Rusya tarafından Karabağ gönderilerek kendisini sözde devlet bakanı ilan eden Ruben Vardanyan, Azerbaycan'ın doğal servetlerini Rusya'ya taşımakla meşgul. Bu planın parçası olarak Kremlin Karabağ'da tansiyonu her daim yüksek tutmaya çalışıyor ve barış gücü de bu olanın bir parçası. Böyle karmaşık bir durumda Azerbaycan Sivil Toplum Kuruluşu üyelerinin çevresel teröre dikkat çekmesi ve dünyanın farklı ülkelerinden bu eyleme destek verilmesi, S T K'ların amaçlarına ulaştığının göstergesidir. Ermeni tarafın iddiaları yalan. Eylemcilerin Laçın koridorunu kapatması ile ilgili Ermeni tarafının iddiaları da yalandan başka bir şey değil. Azerbaycan Dışişleri Bakanı da bu konuda net tavır sergileyerek gerçekleri diplomatik misyon rehberleri ile paylaşmıştı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'in de söylediği gibi, yolu eylemciler değil Rus barış gücü kapatmıştır. Bu da bir tür psikolojik savaştır. Fakat her halükarda biz S T K'ların devam eden protestolarının amacına ulaştığını, önümüzdeki günlerde de etkisini artıracağını söyleyebiliriz.